Arkadaşlar merhaba. Bu videoda Tofaş Oto hissesini teknik yönden inceleyeceğiz. İndikatörlerin son güncel durumunu sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Bu videoda anlatacaklarım kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Ve ayrıca katıl butonundan kanala üye olarak kanala destek veren arkadaşlar oluyor. Onlara da ayrıca teşekkür ediyorum. Eksik olmayın arkadaşlar diyorum. Şimdi hissemizin analizine hızlı bir şekilde geçelim. Tofaş Oto şu anda 77.8 TL'de arkadaşlar. Ve hissemiz bugün %2.3 yükseliş kaydetmiş. Şöyle baktığımızda ayın 22'sinden itibaren neredeyse yatay bantta gidiyor. Fisher dönüşümü osilatörüne baktığımızda tam şurada bize sat sinyali vermiş 21 Mart'ta. O zaman hissemizin fiyatı 82.50'lere kadar çıkmıştı. Şu anda da hala mavi fişerin turuncu fişeri aşağı yönlü kesmiş olduğu gözüküyor. MFI'ye baktığımızda, yani para akışı endeksine baktığımızda şurada 21 Mart'tan itibaren hisseye bir miktar para girişi olduğunu ve 24 Mart'tan itibaren de MFI'nin yatay bantta ilerlediğini görebiliyoruz arkadaşlar. Şurada hissenin fiyat grafiğinin üzerine Bollinger bandını attım. Şu anda tam hissemizin fiyatı Bollinger bandının 20 günlük hareketli ortalamasının paralelinde hareket ediyor arkadaşlar. Yani bandın tam ortasında 20 günlük hareketli ortalamanın üzerinde tam şurada 76.85 gözüküyor. Hissemiz de şu anda 77.80'de kapatmış gözüküyor. Fibonacci'ye göre arkadaşlar yukarıda bizi bekleyen 82.85 bir direnç seviyesi gözüküyor. Aşağıda da bizi bekleyen 72.45 bir destek noktası olarak duruyor arkadaşlar. Bir de arkadaşlar 78.60'lı seviyeleri hissemiz daha önce test etmiş, geçememiş. O seviyeye doğru şu anda ilk hedef gözüküyor. Şimdi stokastik RSI'nin üzerine üstel hareketli ortalamayı attım. Şurada görüyorsunuz arkadaşlar, tam şurada mavi çizgi turuncunun hem altında hem de stokastik RSI üstel hareketli ortalama aşağı yönlü kesmişti. Şu anda hala stokastik RSI'nin üstel hareketli ortalama yeşil çizginin altında hareket ettiği görülüyor. Tam kestiği nokta şuralar arkadaşlar, 77.40'lar. ADX'e bakalım arkadaşlar. ADX de şu anda 11'li seviyelerde. Yani ADX yataya çok yakın arkadaşlar. Yani şu anda ADX'e göre trendin çok güçlü olacağı ile ilgili bir sinyal yok arkadaşlar. Videonun başında söylediğim gibi 22 Mart'tan itibaren yatay bantta hareket ettiği görülüyor. Şimdi RSI'ye bakalım ve CCI'ye bakalım. RSI 49'lu seviyelerde, CCI'da 9.92'lerde. Yani hem RSI hem CCI yani yönleri son işlem gününde yukarı doğru olsa da yatay bantta ilerlediği görülüyor arkadaşlar. Wave Trend'e bakalım. Bir de üstel hareketli ortalamayı hissemizin fiyat grafiğinin üzerine atalım. Şu anda üstel hareketli ortalamanın tam üzerinde kapattı arkadaşlar. Üstel hareketli ortalamanın 77.30, Wave Trend'de de şurada kırmızı nokta yanmış durumda. Yani o zaman hissemizin fiyatı 76-75'miş. Wave Trend'de ise yeşil çizgi turuncu çizginin aşağısında hareket ediyor. Yani ilk etapta sanki şuradaki desteğe kadar hissemiz çıkacak gibi gözüküyor. Buralar yaklaşık olarak arkadaşlar 78-60, 78-65 seviyeleri. Günlük grafikte MACD şu anda yeşil turuncunun üzerinde yatay şekilde hareket ediyor. Sıfır noktasını henüz geçmemiş durumda. Medyana ve MACD'yi 4 saatte bakalım arkadaşlar. 4 saatlik grafikte tam şurada son kapanış gününde medyanın yeşil yandığı görülüyor. 4 saatlik grafikte ama arkadaşlar MACD'de de mavi çizgi turuncuyu tam yukarı yönlü kesme eğiliminde. Yani ilk etapta dediğim gibi arkadaşlar şurası 78-80'ler bizim için bir hedef gözüküyor. Ondan sonraki süreçte Fibonacci'yi yeniden fiyat grafiğimizin üzerine atalım. Şu şeyleri kapatalım arkadaşlar. Karışıklık olmasın diye. Yani ilk hedef şuralar gözüküyor arkadaşlar. 78-70 o band gözüküyor. Aşağıda bizi 72 onlar bekliyor. Yukarıda da direnç seviyesi ikinci direnç 82-85 gözüküyor arkadaşlar. Tofaş Oto ile ilgili şunu da size söyleyeyim. 500 milyon ödenmiş sermaye. Şu anda piyasa değeri defter değeri oranı 6.77. Fiyat kazanç oranı 11.85. Yani şöyle baktığımızda 500 milyon ödenmiş sermayeli şirketin 10 milyarlık net satışı var. FAVÖK rakamı 2 milyar 731 milyon TL, yani gayet iyi. Net karı 1 milyar 216 milyon TL. Öz kaynakları 5 milyar 743 milyon TL. Yani şöyle baktığımızda bir önceki bilançoda net kar 580 milyon. Net karını iki kattan daha fazla artırmış. Öz kaynakları geçen yıl ne kadarmış? Geçen yıl son çeyrekte 4 milyar 468 milyon, öz kaynak 5 milyar 743 milyon olmuş arkadaşlar. Yani öz kaynaklarını yıldan yıla ciddi şekilde artıran bir firma. Şöyle baktığımızda FAVÖK rakamı 2 milyar 731 milyon. Bir önceki bilançoda FAVÖK 975 milyon TL'ymiş arkadaşlar. Yani FAVÖK'ünde de çok ciddi bir artış var. Satışlarını iki kata yakın artırmış arkadaşlar. Yani gayet iyi. Yani şöyle zaten böyle büyüyen bir firma. Şöyle 2018'de 18 TL'den şu anda fiyat 69 TL'lere gelmiş durumda arkadaşlar. Yani büyüyen firmanın nereden nerelere geldiği zaten görülüyor. Ne kadar artmış? Yaklaşık 3 katından biraz fazla artmış gözüküyor arkadaşlar. Şu anda piyasa değeri defter değeri oranı geçmiş yıllara göre biraz fazla arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Normalde son iki bilançodur bu oran fazla. Ondan önce 3.45, 4.82, 3.80, 3.46, 3.73, 2.43 bu bantlarda ilerliyordu. Ama şu aşamada yani neden oluyor arkadaşlar? Şirket büyüdükçe yatırımcı artık şunu diyor: öz kaynak artışıyla beraber onu eritir diye düşünüyor ve hisseyi ucuzlatmıyorlar. Ama şu aşamada biraz PDDD oranı sanki biraz fazla gibi arkadaşlar.
Tofaş Oto ile ilgili hem finansal bilgileri hem de teknik analizi sizlere aktarmaya çalıştım. Bu videoda anlattıklarım kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Almak, satmak sizlerin takdiri. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Bu tarz videoları izlemek için de kanala abone olabilirsiniz. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Kalın sağlıcakla.